Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dünya Kupası tahminlerimi sizlere gösteriyorum. Hemen Dünya Kupası tahminlerimize geçelim. Gruplarla başlıyoruz. Bakın burada A grubu ve B grubu bulunuyor. Şöyle. A grubu Senegal birinci bitirir diyorum. Senegal, Hollanda, Ekvador, Katar. Senegal birinci bitirecek. Sürpriz yapacak abi. Bu grup yani şu anda maçlar oynandı biliyorum. Oynandı, oynanıyor da hala şu an mesela. Karşımda televizyon açık. Hollanda Ekvador maçı oynanıyor. Oynanıyor biliyorum. Oynandı da ben tahminlerimi buna göre yapmadım. Oynananlara göre yapmadım. Ben ister inanın ister inanmayın bu maçlar oynanmadan önce tahminleri yaptım. Yani bu maçlar oynandıktan sonra takımların oynayışlarını gördükten sonra tahminleri yapınca bir anlamı kalmıyor zaten. Ondan dolayı ben bu maçlar oynanmadan önce, şu an oynanan maçlar oynanmadan önce tahminlerimi yaptım. Birinci maçlar oynandı biliyorsunuz. En başta hiç maç oynanmadığı zamanlarda ben tahminlerimi yaptım. Yani kesinlikle öyle o maçlardan bakarak değil, ister inanın ister inanmayın. Ya ben gerçekleri söylerim her zaman. Evet, Senegal birinci bitirir. Bak Senegal Hollanda'ya yenildi biliyorum. Çünkü daha öncesinde buna karar vermiştim. Onun için Senegal birinci bitirir. Bu grup bayağı karıştı şu anda oynanan maçlara göre. Ben karışamam tabii tahminlerime. Elleyemiyorum. Bakın bu şekilde biter. B grubu İran sürpriz yapacak. Öyle bugün oynandı Galler İran maçında İran Galler'i yendi diye sırf öyle demiyorum. Çünkü ben İran Galler maçı oynanmadan önce tahminleri yaptım. İngiltere birinci, İran ikinci, Galler üçüncü bitirir, ABD dördüncü. İngiltere'ye yenildi İran. ABD Galler'i yendi. ABD'yi de yenecektir. Siyasi bir açıdan da bakılacaktır maça diye düşünüyorum. Evet. A grubu ve B grubu bu şekilde bitecektir. Şimdi öbürüne geçiyoruz. C grubu ve D grubu. Şimdi Arjantin birincidir, çok büyük ihtimal. Birinci olur. Suudi Arabistan'ın yenildi. Tabi Dünya Kupası'nda sürprizler olabilir. Ama Arjantin yine de lider bitirecektir. Polonya ikinci. Meksika üçüncü. Meksika zorlayacaktır ama üçüncü olacaktır. Suudi Arabistan 3 puanla sonuncu olur. Bu grupta bence 0 puan alan olmaz hiç. D grubu Fransa, Danimarka, Tunus, Avustralya. Böyle bitecek. Yani Danimarka da lider bitirebilir. Buna da ihtimal veririm. Burada da işte Arjantin, Polonya C grubunu görüyorsunuz. Bakın C grubunu görüyorsunuz. Burada da Polonya'da lider bitirebilir diyorum. Burada da Danimarka'da lider bitirebilir kesinlikle. Buna da ihtimal veriyoruz. Tunus 3. bitirir. Zorlar ama 3. bitirir. Avustralya 0 çeker diye düşünüyorum. Evet. Bunlar bu kadar. Şimdi grupların E grubu falan var. Evet. E grubu nerede? E grubu yok. Ha yok, E grubu başka yerde.
Pas hatası. Karşı atak şansı.
E grubunda bir değişim oldu da. Galiba. E grubu nerede? D var. E yok sanırım. Ha, E grubu sonda. Böyle bitecektir. E grubu. Bakın. Almanya birinci, İspanya ikinci, Japonya üçüncü, Costa Rica dördüncü. F grubu da <clears throat> Belçika birinci, Fas ikinci, Hırvatistan üçüncü, dördüncü Kanada. Yani Fas ikinci bitirir. Fas sürpriz yapar arkadaşlar. Hırvatistan yani eskisi gibi değil. Fas ikinci bitirir onun için. Almanya İspanya'da da yani birazcık belli.
Dakika 86.
Almanya İspanya maçı bu pazar oynanacak. Çok tehlikeli bir maç. Çok garip bir maç. Ben o maç ya berabere biter ya da Almanya alır diye düşünüyorum. Belçika, Fas, Hırvatistan böyle biter. Kanada'da zorlu. Yani burada da sıfır çeken olmaz gibi geliyor bana. Şuna yok, buna baktık. Evet. G grubu ve H grubundayız. Brezilya, Sırbistan, İsviçre, Kamerun. Bu biraz yani belli gibi. Sırbistan iyi bir takım. Gerçekten güçlü bir takım. Portekiz, Uruguay, Güney Kore, Gana. Yani bu da birazcık belli. Güney Kore'de zorlar diye düşünüyorum. Çok iyi bir takım. Defansta Kim Min-jae, hücum hattında Minson da yani isimler var. Benim aklımda tutamayacağım. Yani kadrosu da aslında küçümsenen bir takım ama güçlü.
Devam ediyor.
Kim Min-jae Fenerbahçe'den çıkan bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'den çıkmadı da Fenerbahçe'de parladı diyebiliriz. Şimdi evet, son 16 turu. Bu iptal arkadaşlar. Bu iptal. Son 16'lar zaten oynanmadı. Bu arkadaşlar. Bakın ben size şöyle göstereyim.
Ayağa kalkabilmiş.
Bu arkadaşlar. Evet, bu iptal. İptal, iptal arkadaşlar. İptal. Bu iptal. Ben çünkü değişime uğrattım bunu.
Kenarda hazır bekliyor.
Şimdi oyun alanına geldiler. Sakatlık için bu arada
Bunu şu şekilde yaptım tahminime göre. Bu son 16'da bakın şöyle değiştirdim. Senegal İran. İran yener. İran çeyrek finale kadar gidecektir. Senegal'i yani çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Arjantin Danimarka'da da Danimarka alır. Arjantin yok.
yapamadı. Top kayıpları çok fazlaydı.
Gruplarda oynanan maçlara göre son 16 turlarını yapabilirim sonuçta abi. Yani gruplardaki gidişattan dolayı yapamıyorum tabii ki. Ama oynayışlarına göre yapabilirim. Ben de burada oynayışlarına göre yaptım.
İkinci yarıda beklenmeyen bir
Arjantin Suudi Arabistan'ı yenildi mesela. Yani Arjantin'i biraz fazla abartıyor medya. Siz de bunlara kanmayın lütfen.
Sedye görevlileri de geldi.
Arjantin hiçbir şey yapamayacak. Son 16'da elenecek. Bakın görün, izleyin. Burada bu değil mi? Doğru. Evet, doğrusu bu.
Yine çok ciddi bir sakatlığı yokmuş. Az sonra
Almanya Hırvatistan maçı. Niye alttan başladıysak. Almanya Hırvatistan. Almanya alacaktır rahat bir şekilde. Polonya Fransa. Fransa bu turnuvada iyi de olmayacak. Polonya ama çok güçlü bir takım. Polonya alır. İngiltere Hollanda. Tabii ki İngiltere yani. Hollanda eskisi gibi değil maalesef. Biz de isteriz tabii. Bunu atladık. Bir dakika.
İşte goller 6.
Atladık galiba.
dakika
Yok yok. Geldik diğer son 16 maçlarına. Brezilya Uruguay. Brezilya Uruguay desen Brezilya yani. Bakın gördüğünüz gibi burada da. Çünkü Brezilya güçlü yani. Daha güçlü. Belçika İspanya. Belçika bu turnuvada çok iyi olacak. Bakın eminim. Ama İspanya çok zorlar. Belki uzatmalara falan kalabilir yani. Sırbistan. Portekiz Sırbistan. Portekiz de medya biraz abartıyor. Yani çok abartmıyor da. Evet şimdi burada da çeyrek final başlıyor. Bakın arkadaşlar burada kararları değiştirdiğim için Arjantin yok, Danimarka var, Senegal yok, İran var arkadaşlar yazdığım için. Çünkü burada orada yaptıklarımı ekran fotosunu aldım. Ekran fotosunda da değiştirmek istedim. Abo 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 abo. Neyse video ile alakalı değil, özür diliyorum. Şu an karşıda maça çık demiştim. Maalesef Valencia sedyeli dışarı alındı şu an. Onun için çıktı vallahi gitti ya. Neyse. Evet konuya gelelim. Senegal İran demiştik. Biliyorsunuz Senegal'i elemişti İran. Arjantin'i de Danimarka elemişti.
Duraklama
İran Danimarka maçı Danimarka yenecektir. Ben İran tutardım. Yani İran'ı tutuyorum bu turnuvada ve Ekvador'u. Ama Danimarka yenecek. Bu arada ben tuttuğuma göre yapmıyorum he. Yanlış anlamayın, ben gerçek tahminlerimi yapıyorum.
sert bir vuruş ve
Evet. Almanya Brezilya. Brezilya alacaktır.
sol kanada aktarılan
İntikamını alacaktır. 2014'te 7-1 yenilmişti.
Brezilya'ya.
Evet, Valencia yine görüntüye geldi.
Almanya Brezilya'yı 7-1 yenmişti. Yanlış dedim galiba. Almanya Brezilya'yı 7-1 yenerek tarihi bir fark atmıştı. Bunun intikamını Brezilya alacak. İngiltere, Polonya. İngiltere bir zahmet alsın yani. Polonya o kadar da demeyelim. Belçika, Sırbistan o yok, o yok, tamam.
Rakibine çarptırıyor topu Rodriguez'e, top dışarı gidiyor.
Belçika, Sırbistan tam görünmemiş galiba.
Hollanda kalesinin atlattığı tehlike.
Lan. Evet arkadaşlar, biz yanlış yere baktık. Çok pardon, çok pardon. Yo, doğru yere baktık. Bir dakika, bir dakika. Kafam karıştı. Ha, tamam, doğru yere bakmışız. Evet, şimdi buna baktık. Buna baktık.
Başarılı isimlerinden savunma
Buna baktık, evet.
Rodriguez.
Şurada kaldık. Yok. Şunu da arkadaşlar şurada. Ha, çeyrek finalin son maçını gösteriyorum. Çeyrek finalin son maçında da bakın Belçika Sırbistan çok küçükten, ha, tam görünüyormuş. Tamam, Belçika Sırbistan'ı da Belçika alacaktır. Sırbistan çok tehlikeli bir takım olduğu için çeyrek finale kadar gelir. Evet, yarı finale geldik. Arjantin değil Danimarka olması lazım burada. Danimarka Brezilya'da Brezilya alır. İngiltere Belçika, Belçika. Belçika çok sürpriz yapacak. Belçika alacak.
Dünya kullandı.
Belçika
Ceza sahası dışı.
Belçika Brezilya finalinde Brezilya alacaktır ve şampiyonluğu getirecektir. Evet, Brezilya şampiyon olur, Belçika finale kalır. İran çeyrek finale kadar gider. Sırbistan çeyrek finale kadar gider. Bu sürpriz şeyler.
Gol golü aynı zamanda zor gol yiyen
Tabii yani Arjantin son 16'da elenir. Portekiz son 16'da mıydı? Evet sanırım. Elenir.
90+3. Dakikanın içerisindeyiz.
Yani birazcık, hatta bayağı bir garip bir turnuva olacaktır diye düşünüyorum. Ve şampiyon Brezilya olacak. Siz de benim videoma göre tahminlerinizi yapınız. Belirleyiniz. Bence bu arada uzun süredir video çekmiyordum. Şimdi çektim. Döndüm geri. Dünya Kupası'yla başlamasıyla birlikte videolar bol bol olacak. Hoşça kalın. Görüşürüz. <clears throat> Sevgiyle saygıyla kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.